Anne gel.
Yanına oturacağım.
Arkada oturacaksın. Ya da gitmiyoruz.
Şu sakalını da kes.
Camlar içeriği göstermez. Ama sen de camını açmayacaksın. Yolda durmayacağız. Yavaş geçeriz ama durmak yok. Eve yakın bir yerlere götüreceğim seni. Ama sözümden çıkmayacaksın. Eğer bunlarda anlaştıysak şayet.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş. Sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan Ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her buna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Muhtaca ekmek veren var mı bunlarda?
Yok anne. Senin bildiğin gibi değil artık mahalle. Gücü gücüne yetene işte.
Babam biliyor mu bunu? Beni getirdin ama unuttum sanma. Geri dön. Git kızını gör.